En ilginç 5 dünya rekoru. Bu rekorlar aklını başından alacak, garanti. Kimin neyi neden yaptığını sorgulayacağın bir liste geliyor. Hazır ol. 5. yüzünde en çok kaşık dengeleyen adam, normal insanlar kaşıkları yemek için kullanır, bu adam ise tam 31 tanesini yüzünde dengelemeyi başarmış. Dalibor Vablanovic isimli bu Sırp rekortmen, yüzünün her noktasında kaşıkları tutarak bu inanılmaz rekoru kırdı. Ne gerek vardı? Bilmiyoruz. Bence sadece canı sıkılmış. Dördüncü en uzun kulağa sahip köpek, Guinness Rekorlar kitabına giren bir köpek kulakları olabileceğine inanır mıydın? Lou isimli bu köpeğin kulakları tam 34 cm uzunluğunda. Sahibi Paige Olsen ile birlikte bu rekoru kırdılar. Bu kulaklarla nasıl yürüyor, yemek yiyor bilmiyoruz ama bizce bu bir yetenek. Üçüncü bir dakikada en çok sosisli yiyen kadın, yemek yarışmaları her zaman ilginç olmuştur ama bu rekor bambaşka. 2 Sudo isimli Amerikalı bir rekortmen, bir dakikada tam 6 sosisli yemiş. Bu sadece hız değil, aynı zamanda midede sosisli için yer açma sanatı. İnanılmaz. İkinci 6 yumurtayı en hızlı dengeleyen adam, Çinli Fleming, tam 6 yumurtayı sadece 20.67 saniyede dengeleyerek inanılmaz bir rekor kırdı. Düşün. 6 yumurta, 20 saniye ve mükemmel denge. O adamın sabrı ve ustalığı inanılmaz. Birinci yaşayan en uzun saçlı kadın, bazı insanlar saçını kestirmez. Ama Ukraynalı Aliya Nasirova bu işi bir üst seviyeye taşımış. Saçları tam 257.33 santim uzunluğunda. Bu saçlar neredeyse 3 metre. Onu görenler, masallardaki Rapunzel'e benzetiyor. İnanılmaz. Bu rekorlara şaşırdın mı? Senin listende hangi rekorlar olurdu? Yorumlarda paylaş, konuşalım.